Keremciğim, tamam artık oraya bakma. Bak birazdan onun orada olduğunu bile unutacaksın. Güven bana. Ee, Nisan, ee, Seçil Hanım bulur musun? Ona sormam gereken birkaç soru daha vardı.
Tamam.
Şey abi bir şey sorabilir miyim? Bu soruları ben cevaplayabilir miyim? Çünkü herkesten daha iyi biliyorumdur.
Ee, tamam, tamam Keremciğim. Ben zaten hemşire ablayı çağırdım. Ona testlerin sonucunu soracaktım. Merak etme sen, annenle ben daha sonra konuşurum, tamam?
Tabii, tabii Keremcim. Hem o testlerin sonucunda biz sana hangi tedaviyi uygulayacağımızı öğreneceğiz ve seni buradan sapasağlam göndereceğiz.
Yazın doktora gitmiştim. D vitamini eksikliğim olduğunu söylemişti. İlaç vermişti. Demir eksikliğim de varmış. Bu da beni halsiz yapıyormuş. Tabii siz daha iyi bilirsiniz.
Şuna bak ya. Ya ben senin yaşındayken var ya bir tek oradan oraya zıplamayı biliyordum. Nisan ben sana bir söyleyeyim mi? Bu var ya çok acayip bir şey olacak ha.
Yalnız hocam böyle Kerem'in saçlarını falan böyle karıştırdınız ya. O da aynen sizin gibi serseri saçlı oldu.
Serseri saç iyi bir şey mi?
Evet. Evet Keremcim, iyi bir şey.
Kötü mü?
Sen benim hayatımı kararttın. Ben de senin hayatını karartacağım Nisan. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Hele o ex sevdiğin Sinan'dan uzak duracaksın.
Nisan?
Ee, ben... Ben iyi, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Laboratuvara gideyim. Yani hem te- test sonuçlarına bakayım. Ee, bir de şey aileyi bulayım. Ee, o da çok yoğundu, ona biraz yardımcı olayım. Malum şef oldu ya, o yüzden e, ben çıkayım. Ee, Keremciğim ben seni sonra görmeye tekrardan geleceğim, tamam mı?
Dostum. Benden sana bir tavsiye, abi tavsiyesi. Kadınları anlamaya çalışma, tamam mı? Çünkü hiçbir şekilde anlayamayacaksın ya. Neyse hadi ben biraz çıkayım. Sen de istirahat et. Yat bakalım. Dinlen güzelce hadi.